Değerli vekilim Kemal Bey, hoş geldiniz efendim. <clears throat> Sizinle Bir programda yine birlikteyiz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ahmet Hocam. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olasın hocam. Vallahi memleketi düşünüyoruz. Düşündükçe de bu işlerden çıkış yollarını her zaman fikri bazda anlamaya çalışıyoruz. Yani gayretimiz o. Sorumluluk. Çünkü düşünen insanın sorumlu olması lazım. Ne olursa olsun.
Evet, yani düşünce insanlarını bulmak gerçekten zor.
Evet.
Ve düşünce insanları yaşadıkları her dönemde, her coğrafyada çok da itibar görmemişler. Öldüklerinden sonra değerleri anlaşılmış. Nedense gerçek, samimi, şuurlu, ufuklu, toplumun yararına, ülkesinin yararına hizmet edebilecek, düşünceleriyle, tavırlarıyla, duruşuyla hizmet edebilecek insanlar toplumun yöneticileri tarafından genellikle efendim etkisiz hale getirilmiş, susturulmuş, hapislere atılmış. Hemen aklıma bir taraftan Nihat Atsız geldi, öbür taraftan Nazım Hikmet geldi, bir diğer taraftan Sabahattin Ali geldi. Son 60-70 yıl içerisindeki düşünce insanları.
Evet.
Biz bilemedik, ocu bucu dedik. Bir rahmetli Uğur Mumcu vardı. Komünist adlandırılırdı bizim cenahta.
Kemal, Kemal Tahirler, Uğur İlhanlar, hepsi hocam.
Kemal Tahirler vesaire. Ama anlaşılıyor ki düşünce insanları ne sağcıdır ne solcu. Onlar insanlık için hizmet ederler. Duruşlarını o şekilde yansıtırlar. Ama bu da toplumsal bilgi ve bilinç düzeyinin yükselmesine paralel herhalde idrak edilecek bir olay. Her neyse değerli Kemal Bey, bugün size birbiriyle bağlantılı iki konuda sorum olacak. Bunlardan birisi malumunuz geçmiş günlerde efendim PKK silah bıraktı. 3-4 aydır söyleniyordu. Bırakacak, bıraktı, bırakacak, bıraktı. Mart'ta bırakacak, Nisan'da bırakacak, Mayıs'ta bırakacak. Geçen Cuma günü silah bıraktı. 15 kadın, 15 erkek PKK'lı terörist bir nizami halde geldiler. Bir kazanın içine şeylerini, silahlarını, tüfeklerini bıraktılar. Ama millet sorgulamıyor. Geride 5000, bazı bilgilere göre, kaynaklara göre 10.000 tır dolusu ağır silahlar, roketler vesaireler de var. YPG'ye, PKK'ya ve Irak'ın kuzeyindeki PKK gruplarına Amerika habire silah yığdı, verdi. Hala finans desteğine devam ediyor. Bunu millet maalesef sorgulamıyor. Silah bıraktı. Şu anda bazıları efendim bayram havası içerisinde. Gerçekten bu silah bırakmaktan kim kazandı Kemal Bey? Türkiye mi kazandı, PKK mı kazandı?
Hocam, Hocam şimdi bunu Açıklarken önce şunu belirteyim. Bazı toplumlar, genellikle Orta Doğu toplumları ve bizim gibi toplumlarda bir inanmak, bir de anlamak diye bir kavram vardır. İnanmak sorgulama olmadan, araştırma olmadan yapılan bir hadisedir ama sorgulamak araştırır, kaynak bulur, neden ve niçin olduğunu söyler. Buna da düşünürlerden El-Kendi'nin çok güzel bir sözü vardır. Der ki sebebi bilinmeyen acıların şifası olmaz der. Şimdi önce sebebini bilmek lazım. Tabii saçmalıklar örgüsü hep devam ediyor. Bu örgü devam ederken de toplumu en çok etkileyen ya geçmişte çok ağır hareketler eden, söylemlerde bulunan bir milliyetçi partinin lideri ve bulunduğu bir toplumun tam tezat işlerin içerisine girmesi. Bu kendi fikirleri değil. Yani bir de önemli bir şey o bahsettiğiniz o silahları bırakma hadisenin de bir geçmişi vardır hocam. Sizler de bunu biliyorsunuz. İşte Süleymaniye, Kerkük, Musul bizim için önemlidir. İngilizlerin burada çok el attığı bir yerdir. Hatta bunu şöyle de kısaca bir izah edeyim. Özdemir Kilis, Siirt ve Antep milletvekilimiz vardır. Kendisi subaydır. O yörenin halkı onu Paşa diye hitap eder. Özdemir Paşa. Türkiye Büyük Millet Meclisi o dönem Atatürk vasıtasıyla oraya görevli gönderir. Sanki Türkiye Büyük Millet Meclisi görevli göndermemiş gibi gizli bir konuda orada gönderir. Oralardaki haksızlığa, usulsüzlüğe ve o bölgeyi İngilizlerden kurtarma babında. Ama şartlar öyle bir gelişti ki işte bir takım isyanlar çıkarttı. Bunun altında temelde İngilizler yatar. Bu tip bütün Lawrence'lerin ana damarı buradadır. Onun için enteresan, bu mağaraya şöyle baktığın zaman tarihi bir mağaradır. İşte kurtuluş, oranın kurtuluşu ateşleyen bir kadronun orada yaptığı, Atatürk dolayısıyla yaptıkları bir faaliyettir. İnada yapar gibi orada 30 tane 40 tane ne olduğu belirsiz de bir silah bırakarak millette kamuoyuna gözü boyama işidir. Şimdi adı barış olanın, adı adalet olanın ne barışı getirdiği ne adaleti getirdiği diye bir düşünce olmaz. Kavram olarak bunu Türkiye'ye yutturmaya çalışıyorlar. Yutturma da bu siyasi kafalar. Şimdi AK Parti'nin, MHP'nin ve DEM'in birbirine söylediklerine bakarsak insan ürperiyor. Yani her şeyin tedavisi var ama bunların tedavisi zor. Çünkü dün dedikleri bugün farklı oluyor. Bunun altında yatan hocam kesinlikle kendi dirayetleri, iradeleri değil. Sömürü devletler bunlara nedirse yapıyor çünkü çok kirlendiler. Dış politika, içeride, dışarıda güven, diplomasi ilişkileri bunları taşeron olarak kullanıyorlar. Niye kullanıyorlar? Bir Büyük Orta Doğu projesini bilmeyen yok. Bunlar kendi de dedi. Ben eş başkan yardımcısıyım diyen bugünkü AK Parti iktidarının genel başkanı. Ve bunu uyguluyor. Elleri mahkum. Uyguladıkça da geçmişteki teröristler bakıyorsun kahraman oluyor. Gerçekten bu millete şehitler veren insanlar da bir kenara itiliyor. İşte bazıları da gerçekten samimi olarak mücadele edenler de Ozan Arif'in dediği gibi ya sürgüne gönderiliyor ya toprağa ya da F tipi cezaevlerine. Yani böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Burada samimiyet yok. Böyle bir barış hadisesi de olmaz. Kimse bir şey bilmiyor. Müzakere kavramı yok. Bakın bir devlet yöneticilerinde aranan vasıflar vardır. İnsanlık tarihinden beri. Devlet yönetimindeki bir konsensüs veya düşünce insanlarında bir liyakat esastır. Adalet esastır, saydamlık esastır. Selefi salihin diye bir tabir vardır geçmişten ders alarak yeniden bir inşa hareketidir. Ortak akıldır, müzakeredir. Bunların şu anki durumuna göre bunların hiçbiri yok. Ne sivil toplumla müzakere var, ne Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle müzakere var, ne efendim muhalefetle müzakere var. İktidar kendi başına çok sınırlı bir şekilde böyle bir projeyi uyguluyor. Niye? Sömürü devletlerinin egemen vesayetinden dolayı. Bunlar da mecburiyet kaldığı için ya hiç olmazsa biz de bundan faydalanarak kendi insanımızı sömürelim ve biz koltukları bırakmayalım. Çünkü Cumhuriyet tarihinde bunlar kadar Cumhuriyete düşman olan, Cumhuriyet'in değerlerini, kurucu mirasının değerlerini yok eden, insanları kaplaştıran bir hareket görmedik. Şimdi Halil Cibran'ın bir sözü vardır. Gecedir gece, dinlenme zamanı değildir. Geceler arama zamanıdır, araştırma zamanıdır, bulma zamanıdır. Aydın kişilerin de, düşünen insanların da artık bu partizan tavırından bir tarafa, bu Türkiye'nin kurtuluş için, miras için, cumhuriyet değerlerinin ne daha bağlılık için bir mücadele etmesi lazım. Bu meşru mücadeledir.
Evet.
Ve efendim sorumluluk taşıyanlar bunu görmesi lazım. Ama bazı kafalar bunu görmüyor. Çünkü bir sır.
Kemal Bey, şimdi şöyle bir manşette yansıda görülmekte. 41 yıllık bela bitti diye yazılı ve görsel basın 40-41 yıllık 84'deki ilk katliam, Eruh'taki katliamından başlangıç olarak alıyorlar.
Evet.
Ondan sonra 41 yıl diyorlar. Oysa ki PKK terörü 41 yıl değil. Yani ve batılı devletlerin, emperyalist devletlerin Türkiye üzerindeki emellerini gerçekleştirmede araç olarak Kürtçülerin kullanılması olayı Ermenilerle birlikte Kürt şemsiyesi, Kürt giysisi altında Ermeni terör örgütünün kökeni efendim 150 yıl öncesine gitmekte. En somut özelliğiyle bugünkü PKK neyse 1928, 27, 28'den 33, 34'e kadar devam eden Ağrı Dağı ve civarındaki terör olayları, Hoybun Cemiyeti'nin faaliyetleri unutulmamalı. Yani bu olay PKK olayı veya Kürtçülük ayrılıkçı bölücü unsurların bu terörist faaliyetleri son 40 yıla gelmiş bir olay değil. 150 yıldır gerek Osmanlı'nın son zamanlarında gerekse Cumhuriyet'in ilk yıllarında olduğu gibi Türk milletine yönelik bir hareket olarak görülmeli Batılı devletlerin, ki bunların isimlerini vermek lazım. Hoybun Cemiyeti'nin hakim olduğu yıllarda Ermenistan, Erivan, Şam vardı, Bağdat vardı, Moskova vardı, Paris vardı, Washington vardı, Londra vardı.
Hocam,
Bugün de yine PKK terörünün arkasında Şam var, Bağdat var, Erivan var, Moskova var, Londra var, Paris var, efendim Washington var.
hocam,
Dolayısıyla bu gerçeği bu millete biz nasıl duyuracağız?
hocam bu işler bir defa dış politikadan, dış olaylardan ayrı tutamazsınız. Yani tutulamaz. Çünkü bunlar sadece iç politikada farklı, bugünkü iktidar dışa karşı farklı oyun oynanıyor. Dış politikada, diplomatik ilişkilerde çıkar esastır. Yani ideolojik yapın, inancın falan değil. Şimdi bu işin altında Amerika, İsrail ve İngiltere. Kesinlikle bunların etkisi var. Bunlara diyorlar ki çok zor durumdalar. Çünkü ekonomik bağımsızlığını kaybettiler. Her türlü kötülükler var. Akıllı olun. Bak size APO'yu biz teslim ettik. Şimdi de biz o konularda size yardımcı olalım. Ne diye yardımcı olalım? İşte barış diyelim adına. İşte Irak'taki, Suriye'deki, efendim bazı bölgelerdeki bu tip şeylere fazla siz karışmayın. Ve aynı durumda burada böyle diyor. Bu PKK'nın lehine olan bir hadise. Niye lehine olan onu söyleyeyim. PKK uluslararası manada bir terör örgütü olarak tasdik edilmiş bir örgüttür. Pek çok insanları öldürmüştür. Orada da bir defa kesinlikle Kürt vatandaşlara faydası olan bir kuruluş da değildir. Eğer Kürt vatandaşlara faydası olsaydı oradaki ağalığı, şehliği, despotluğu kaldırırdı. Oranın refahını, oradaki insanların huzurunu, güveni sağlardı. Oradaki huzuru, güveni sağlayan yok ki. Ve ben oraları çok dolaştım hocam. Hiçbir namuslu olan Kürt vatandaşlar da Türklerden ayrısı gayrısı yoktur. Hiçbir zaman bölünmeyi de tercih etmezler. Bugünkü onları temsil ediyorum diyen dem de bu işin sadece onları kullanarak kendi inisiyatiflerini, kendilerinin başkalarına sömürü güçlerine faydasıyla uğraşmaktan başka bir yapıları yok. Şimdi şunu söyleyeyim, insanların kendi felaketlerine akıl almaz bir coşkuyla nasıl koştuklarını Bunu görüyoruz. Yani felakete koşuyorlar ama elleri mahkum. Şimdi AK Parti bugünkü iktidar gerçekten halk pazarında çok düşüşe geçti ve korkuyorlar da otoriter bir yapıya doğru gidiyorlar. Bunu da fırsat bilen DEM Partisi tam bir fırsat. Bundan dolayı da biz bir takım taleplerimiz var. Evet, halka söylemeyelim ama bu talepleri yerine getirilecek diyor. Niye getirecek diyor. Bugün bakıyoruz işte Abdullah Öcalan dahil bazı geçmişte eli silahlı insanların bir defa cezaevlerinden çıkarılması düşüncesi var. Aynı zihniyet, aynı zihniyet düşün, insanları 2,5 milyona yakın insanları terör listesine aldın ve onlar duruyor. Belediye başkanları, Demirtaş hadisesi, bunlarla bir kafalarındaki asıl mesele bu. Peki bir taraftan da hocam şöyle bir durum var. Adalet olmayınca işte barış diyorsun, işte Cumhuriyet Halk Partisi veya muhalefetle ilgili devlet imkanlarıyla bir tuzak kuruyorsun. İstediğini alıyorsun, istediğini cezaevine tıkıyorsun. Bunların bir yolu yöntemi de yok. Yani bu yolu yöntem olsa işte kurumlar vardır, teftiş kurulları vardır. Bunlarla inceleme yaparsın. Kimse yolsuzluğa onay veren bir hadisede olmamalı. Bu bir ahlaksızlıktır.
Evet, evet,
Hangi parti, hangi insan olursa olsun. Çünkü mazlumun hakkını yiyen, bu milletin hakkını yiyen karaktersizdir. Hangi ideolojide, hangi şeyde olursa olsun.
evet.
Ama bunlar onu yapmadığı için kendileri kontrollü bir muhalefet istiyor. DEM Partisi'ni ayağa getirenler Cumhuriyet Halk Partisi'nde masaya oturmak istedi. Kafalarında geçen bir plan var. Nedir bu plan?
Evet.
Şimdi çıkarttı. AK Parti Genel Başkanı özellikle önce bir Rabiye'den başladı. Dört işaretiyle. Ondan sonra baktılar tek millet, tek vatan, tek bayrak. Şimdi de hiç umulmadık bir anda Türk, Kürt, Türk çıktı. Türk, Arap, Kürt çıktı. Ya bu bölücülüğe,
Evet. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın 13 Temmuz'da yapmış olduğu konuşmada özellikle üzerinde durulması gereken bu cümle çok önemli.
evet,
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM üçlü olarak biz bu yolda yürümeye karar verdik diyor.
kesinlikle. Hocam, hocam ben şunu da söyleyeyim.
Ne demek istiyor yani Sayın Cumhurbaşkanı?
Burada milletin dikkatini çekmeyen bir konu daha oldu. Diyor ki Cumhurbaşkanı hukuk ve meşruiyet dışı mücadele yöntemleri terörü destekler. Hukuk ve meşruiyet yöntem dışını kim yapıyor Allah aşkına? Kaç senedir iktidarsın? Ya devletin yargısını sen tuzak aracı olarak görüyorsun ve böyle. İşte Sayın Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığının bir yargı mensubuyla söylediklerini ürperiyorsun. Böyle bir yargı mensubu olamaz. Eğer doğruysa bu, utanmak lazım ve bunun soruşturulması lazım. Ama var mı böyle bir soruşturma? Geçmişte bir takım, evet, yanlış insanlar da olsa ortaya koydukları usulsüzlükler, bürokrasideki hiyerarşik soygunlar, bunlar falan olmadığı için şimdi çıkıyor bir de hep birleştirici, kutuplaşmadan uzağız derken şimdi de Arap çıktı. Bu onun projesi değil hocam. Bu Büyük Orta Doğu projesinin bir sözüdür.
Evet,
Sebep şu, Orta Doğu'da işte Amerikan elçisi Irak'taydı, İran, İzmir'deydi öyle zannediyorum. Anadolu Acası'na. Dedi ki Türkiye artık bir Osmanlı millet sistemine dönmesi gerekiyor dedi.
evet, evet.
Yani düşünebiliyor musun?
Açıkça beyan etti.
Düşünebiliyor musun? Ya Cumhuriyet'in temel ilkeleri bir ulusal devlettir.
İnsanlık ve Müslümanlık şemsiyesi altında bunu söylemeye çalıştı ama niyeti farklı.
Tabii ya böyle bir böyle bir şey de yok hocam. Laiklik dışı bir harekettir. Ama bunlara dikkat edersen birbirine
Şimdi en önemli sorun bu düşünceleri millete nasıl etkin bir şekilde aktaracağız da millet içindeki bulunduğu uçurumdan, tehlikeden kendini nasıl kurtarsın yani?
hocam hamaset duygu.
Bunun üzerinde durmak lazım.
Hocam, hocam eli mahkum, eli mahkum. Bu orayı düşünmüyor. Bu milletin durumunu düşünmüyor. Hamanet, hamaset duyguları, işte dinsel örgütlenmeler, işte bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek. Dikkat edersen yanına da kim aldılar? Milliyetçi bir grubu. Aslında milliyetçi tabanda da müthiş derecede bir buna aykırı düşünenler var. Hatta istifalar var bu partiden de. Bir parti önemli değil. Yine DEM içerisinde de bir takım sıkıntılı olan insanlar var. Böyle bir oyuna geliyoruz diye. AK Parti içerisinde de var. Göreceksin bu bunlara iyilik getirmeyecek. Bu çöküşün ifadesidir. Elleri mahkum olduğu için sömürü devletlerine bunlar bir imtiyaz verdikleri için bunu yapmak zorundalar. Yapmadan koltuk gider. Koltuk giderse ne olacak? Bunlar hesap verecek. Türkiye ekonomi bitti. Efendim borçlanma had safhada. Ya kendi verileri Ahmet Hocam sadece bir şey olarak 22 yılda aldıkları milletten var aldıkları para 20 pardon 3 trilyonun üzerinde 3,5 trilyona yaklaşan bir. Nerede bunun hesabını soran mı var? Bunlar tabii diplomatik ilişkilerde bunları zayıflattı. O küresel güçlerin Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulamasındaki en büyük taş olan bu iktidardır. Bu iktidar da halka karşı olumlu ifadeler. İşte ne diyor? Bir ümmet meselesi gelecek. Ya sen bir ulus devletsin. Sen ulus devleti bir defa bütün anlamını yitirtmişsin. Laiklik diye bir kavram kalmamış. Cumhuriyetin tüm değerlerine karşı olan ne diyorsan yapıyorsun. Bir taraftan da anında bakıyorsun Atatürk'ün dinle ilgili söyledikleri söylüyor. Hocam bu bir takiyeden ibarettir. Hangi alanda kendilerine ne fayda gelecekse buna Descartes felsefesi de denir. Kartesyen felsefesi diye bir felsefe vardır.
Kime ne konuşursam bana ne fayda gelir? Menfaat faydası. Ne konuşursa işte dedim ya geçmişte Rabia, Rabia, Rabia. Ondan sonra biraz <coughs> belli çevrelerin etkisine girdi. Tek devlet, tek millet, tek bayrak. Ne oldu da şimdi durup dururken ayrıştırma üzerine. Tabii bunu da niye diyor? Bir sığınmacı kütlesi geldi dışarıdan. Araplar sayısını bile vermiş değil. Yanlış bilgi. Resmi olarak ne kadar kişi geldiğini bile bu toplum bilmiyor. Saklıyorlar. <clears throat> Ülke bir desise pazarı gibi oldu. Onlara da şirin gözükmek için bu ya Araplara bir Müslüman kendilerine göre, kendi inançlarına göre ben böyle bir dini de kabul etmiyorum. Böyle bir din benzerliği de görmüyorum. Onları orada milliyetçi kesimi işte belli bir partiyle ve Kürt kesiminde güya belli bir partiyle almaya çalışıyorlar. Ama netice veremediler. İşte CHP de bu konuda herhalde biraz karşı çıktı ki bu oyuna gelmediği için ona da devlet imkanlarıyla, baskıyla, hukuk yoluyla bir takım zulmetmeye çalışıyorlar. Ha, bunun çıkış yolu var mı? Bu patlar hocam. Bu kaosa doğru gider. Bundan başarılı olamazlar. Yoksa Türkiye'de hiçbir kimse Allah aşkına barıştan gocunulur mu? Yani neyin barışı? Ya bu toplum vatandaşlık bağıyla her türlü imkanı vermiştir. Kültürel hakları kullanabiliyorsun, makamlara gelebiliyorsun. Hangi barış? Yarın da dese ki Alevi toplumu. Bunlar ayrıştırmayı seviyor. Ya kimlik siyaseti, din siyaseti olmaz. Siyaset beşeri bir ilişkidir. Siyaset burada yaşayan her kişinin kimliğine, inancına, yapısına bağlı olmadan vatandaşlık bağıyla olan bu toplumun insanının ihtiyaçlarını gidermektir. Dünden bugün daha iyi nasıl olabilir? Gelecek ilimde, fende, terakkide neler yapılabilir? Önce millete duyurdular, dediler ki <coughs> çok büyük bir açıklama yapacak. Ben de tahmin etmiyorum da acaba dedim.
Yani ben
Ya
ne açıklaması olacak diye bekledim ama tarihi bir açıklama olarak görmüyorum.
şöyle tabii milleti oraya bir toplayarak herhalde dedim ekonomik bir takım şeyler mi söyleyecek? Aklım
Emeklilere acaba zam mı verecek diye düşündüm.
evet ama yok
Asgari ücreti acaba zam mı verecek diye düşündüm. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bunların hiçbirisine temas etmedi.
diyecek durumu yok hocam. Sadece hamaset duygularla, hatta bir takım böyle duygusallıkla Emine Hanım'ın da ağlama şekli falan gösterdi. Duygusallıkla milleti bir bağlama şekline getirdi. Hocam böyle bir yönetim tarzı olmaz. Gerçekten keyfi bir de idaredir. Yasallığı ortadan kaldırdılar. Kurumlar görev yapamıyorlar. Bütün kurumlar görev yapamadığı gibi sivil toplum diye bir örgütler de kalmadı. Kamulaştırdı hepsini. Sivil toplum, basın bunlar kademe kademe geldi.
Evet.
Muhalefet buna zamanında başlangıçta tedbir alsaydı bunlar başa bir felaket gelmezdi. Bakın bir söz vardır. Bilge kişiler, bilge idareciler tehlikenin boyutu, büyüklüğü başa gelmeden önce tedbir alırlar. Ahmaklar da başa geldikten sonra alır. Bunları gördüler, ettiler. Geçmişte o kadar çok hukuksuzluklar var ki bunlar herhalde biz iktidara gelirsek bunları çözeriz düşüncesi. Hayır Ahmet Bey, hocam her hukuksuzluk yeni bir hukuksuzluğu getirir. Başlangıçta bu hukuksuzluğun arkasından gelmesi lazım. Ben de dikkat ederseniz öbür programlarda demiştim. Burada meşru isyan ahlakı diye Cumhuriyet Halk Partisi bunu dillendirmeye başladı. Bazı şehirlerde milletvekilleri ve bazı teşkilatları istifa ettireceğiz gibi bir şeyler duydum. Evet, hak arama budur, kavga değildir. Hak aramanın yolu eylemdir.
Evet.
Ayrı fikirlerdir. Rahmetli Aşık Veysel derdi ki koyun kurtuyla gezerdi eğer fikir başka başka olmasaydı der. Şimdi fikirlerin ayrılığı hakikati doğurur. Bunu Namık Kemal de demiştir.
Evet.
Ülke hepimizin ülkesi. Müzakere kavramı diye bir şey olmadı. Meclis diye bir şey olmadı. Bunların hiçbirini tartışma yok. Ancak üst kesimde dar bir kesim, bağımlı bir kesim, kime bağımlı? Sömürü güçlerine bağımlı. Sömürü güçlerine bağımlı hareket edenler de halka zulümle, karartmayla, yanlış bilgiyle felakete götürüyor. Ama bu onların sonunu getirecektir Ahmet Hocam. Böyle bir düzenleme, böyle bir yapılanma olmaz hocam.
Evet. Programımızı bitireceğiz Kemal Bey. Lütfen 2-3 cümleyle bağlayabilir misiniz? Bu haftaya mesaj ne verebiliriz?
Hocam her felaketin sonu hayra alamet de getirebilir. Tabii zor işler. Cumhuriyet tarihinde bunlar kadar zor dönem yaşanmadı bu toplum. Elbet bir takım sıkıntılar oldu ama diğer sıkıntıları atlattığımız gibi bu milletin aydını, düşünürü, emin ol bundan kurtulacağız. Yeter ki samimi olalım, dürüst olalım, hak arayalım, mahalleyi bırakalım. Mahallecilik iyi bir şey değildir. Her zaman söylerim, Cemil Meriç'in dediği bir söz vardır. Bu ülkede namuslarla namuslar mücadelesinde, namuslar mücadelesinde namusluların yerinde almak ahlakıdır. Bir de Pir Sultan Abdal'ın söylediği bir söz vardır. Yanlış zamanda doğru yolda bulunmak, doğru alanda bulunmak insanidir diyorum hocam. Herkese selam söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Ahmet Hocam. Sağ olasın.
Değerli vekilim, çok sağ olun. Değerli dostlar, bugün Kemal Bey ile yine birlikteydik ve son birkaç gün içerisindeki olayları, PKK'nın silah bırakması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın efendim Kızılcahamam'da yapmış olduğu konuşma ve yeni bir kimlik, yeni bir milli kimlik düşüncesini yansıtacak boyutta Türk, Kürt ve Arap ifadeleriyle açıklamalarını gördük ve Kemal Bey'den de bu açıklamalarla ilgili yorum aldık. Kendisine ve bizler izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum hocam.